Evet. Dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün 7 tane harf sizlere anlatacağım ve 4 tane örnek kelime ile dersimizi bitireceğiz inşallah. Birinci harfimiz N harfi. 1, 3, 4 ve 5. noktalar N harfi. Yani biz bu harfleri böyle noktalarla ezberleyip bol bol pratik yaparak pekiştirebiliriz. 1, 3 ve 5. noktalar O harfi. 2, 4 ve 6. noktalar Ö harfi. 1, 2, 3 ve 4. noktalar P harfi. 1, 2, 3 ve 5. nokta R harfi. 2, 3 ve 4. nokta S harfi. 1, 4 ve 6. noktada Ş harfi olarak belirlenmiştir. Şimdi örnek kelimelerimize devam ediyoruz. Örnek kelimelerimizde şöyle birkaç tane yapacak olursak 1, 3, 4, 5. nokta N harfi, 1 ve 5. nokta E harfi N, aynı şekilde noktalar N, N şeklinde kelimeyi tamamlayabiliriz. Diğer kelimemiz de birinci nokta A harfi, 1, 3, 4. harf nokta M harfi, 1 ve 4. nokta C harfi, aynı şekilde birinci nokta A harfi tamamlıyoruz. Amca. Üçüncü kelimemiz de 1 ve 6. nokta Ç harfi, 1, 3, 5. nokta O harfi, 1, 3 noktası K harfi birleştiriyoruz. Çok. 2, 3, 4. nokta S harfi, 1 ve 5. nokta E harfi, 1, 2, 3, L harfi birleştiriyoruz. Sel kelimesi olmuş oluyor.